Gel oğlum gel. Gel kızım gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Gel gel. Yavrum benim ya. Gel bakayım gel gel gel. Gel gel. Num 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 num. Ayu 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 mübarek maşallah. <laughs> Şş, ne yapıyorsun? Yiyecek yok bende. Vallahi yok. <laughs> Yemin ederim yok. Tamam hadi gel buraya. Yok. Tamam seveyim. Sevgi göstereyim sadece. <laughs> Başka zaman yiyecek. Şimdi. Kızım. Ama sen çok büyüksün. Beni ürkütüyorsun. Beni ürkütüyorsun. <laughs> Maşallah ya. Aslan gibi. Hadi. Yiyeceğim yok maalesef. Hadi git sen. Hadi şöyle git. Hadi oraya git. Bak buralar yeşil çimen çayır, geç oradan. Gel oğlum. <laughs> Hadi. Bak araba geliyor. Koş.